Evet, tekrardan herkese merhabalar. Enfal Suresi 65-66. Ayetlerinin bölüm 1 çekmiştik. Şu an bölüm 2'yi çekiyoruz. Kaldığımız yerden devam edelim. Tam hatırlamıyorum en son ne anlatmıştım ama tekrardan bir toparlayayım. Kısaca hızlıca anlatayım. Ve anlatmak istediğim bazı diğer noktalara değineyim. Şöyle. En son ben hatırladığım kadarıyla 40 yaşındaki bilgelikten bahsediyordum. O ayetleri buldum arkadaşlar sizler için. Şöyle Kasas suresine geçiyor. 14. ayette. Diyanet İşleri Musa peygamber için bahsediyor. Musa olgunluk çağına ulaşıp gelişimini tamamlayınca biz ona ilim ve hikmet verdik. Biz iyilik edenleri böyle mükafatlandırırız. Bir diğer surede Diyanet İşleri'nin yine Yusuf suresinin 22. ayeti. Yusuf erginlik çağına erişince ona isabetle hükmetme yeteneği ve ilim verdik. İşte güzel davrananları biz böyle mükafatlarız. Yine Yusuf peygamber de belirtiyor. Erginlik çağı dediği arkadaşlar. Yine bir başka ayette de Ahkaf suresinde bir ayet. Ahkaf suresi 15. ayet. İnsana anne ve babasına iyi davranmasını emrettik. Annesi onu zahmetle katlanarak taşıdı ve zorluk çekerek doğurdu. Karnı taşıması ve sütten kesilmesinin süresi 30 aydır. Nihayet çocuk olgunluğa ulaşıp 40 yaşına gelince şöyle yakarır. Rabbim bana anne ve babama lütfettiğin nimeti şükretmeyi, razı olacağın işleri yapmayı beni muvaffak kıl. Benden gelecek nesli hayırla eyle, pişmanlık ve dönüp senin kapına başvurmak ve ben şüphesiz sana boyun eğenlerdenim. Arkadaşlar burada fark ettiyseniz olgunluk çağına erişip 40 yaşına gelince. Bu diğer taraf diğer ayetlerde söylenmiyor ama asıl olgunluk çağı tam 40 yaştır arkadaşlar. Önceki videoda bahsettiğimiz gibi 40 yaşında insan artık yaşa göre beyin yaşlanması gerçekleştiği için beyninde bir lezyon oluşuyor. Lezyon dediğimiz beyin ödemi diyebiliriz arkadaşlar. Ama bu ödem çok zararlı bir şey değil. İnsanı ufak çaplı bir yükten kurtarıyor aslında. Zaten önceki videoda anlatmıştık. Biraz bahsetmiştik nasıl olduğunu. Hatta ben biraz daha açmak istiyorum bu konuda. Şöyle ki bu ödem hem 40 yaşında olabiliyor arkadaşlar. Düşünmeden dolayı. Aynı zamanda genç yaşta da olabilir. Hatta 40 yaşında bile olmayabilir. Yani 40 yaşından sonra da olabilir bu ödem. Yani belli bir yaşı da yok gerçi ama genelde 40 yaşında oluyor. Yani normal insanlarda. Yani düşünen, tefekkür eden insanlarda. Ama genç yaşta siz çok fazla zorlamışsanız genç yaşta da bu insan başına gelebilir. Önceki videoda olan sonuçlarını anlatmıştık. Bu ödemde şöyle hissediliyor arkadaşlar. Şimdi siz normalde düşünürken Ya beyin düşünmek zorlayıcı bir eylemdir. Bize eğer çok fazla düşünür, böyle bir şeyleri bulmaya çalışırken çok yorulduğunuzu fark edeceksiniz. Zaten alın bölgesinde bir zorlanma meydana gelebilir. Yani çok düşündüğünüz sırada eğer çok kendinizi zorlarsanız fark edeceksiniz ki alın bölgenizde bir ağrı olacak. Orada bir bası, böyle bir sızı hissedeceksiniz. Özellikle yani hakikaten çok düşünen insanlarda böyle bir problem vardır. Bu eğer siz bir anlık şeyle, eğer o ödem, yani düşünürkenki süreçte aniden bir göz dönmesi, yani bir göz dönmesi gibi bir şey oluşursa ve o süreçte aniden o kafa ağrınız gitmişse, yani siz direkt anlayacaksınız zaten, içeri doğru göçer o sırada. Eğer öyle olursa ve o ağrı giderse arkadaşlar, bir anda böyle uyanmış gibi oluyorsunuz. Ana odaklanıyorsunuz bir anda. Düşündüğünüz halde o ağrı ortadan kalkmış oluyor. Ama bunu tabii tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. Yani kendinizi çok zorlamayın. Ödem yaptırmayın. O ağrıdan kurtulursunuz ama diğer sonuçlara katlanmak zorunda kalırsınız bu sefer. Yani saç dökülmesi gibi şeyler yaşayabilirsiniz ileride. O yüzden kendinizi çok zorlamayın. Düşünüp <laughs> güzel beyninizi yormayın. Beyin kabuğunuzu. Yani o ödem dediğimiz olay bundan ibaret arkadaşlar. Düşünürken beyin alın bölgesinde bir zorluk hissediyorsunuz. Bir ağrı, bir sızı. Eğer ödem oluşursa ani bir şekilde, eğer siz çok zorlarsanız, ki zorlayacağınız zaman olur bu genelde. Ani bir şekilde uyanıyormuş gibi resmen, yani düşünceden kurtulup insan yani bir ana odaklanıyorsunuz bir anda, aa ne oldu deyip. Ama tabii bu bana kalırsa pek istenmeyen bir durum arkadaşlar. O yüzden kendinizi çok zorlamayın derim. Onun dışında bahsedeceğimiz hangi konu kaldı? Şöyle bir toparlayalım, olmazsa tekrardan bir resimlerimizi inceleyelim. Bunları hepsini anlatmıştık diğer şeyde. Evet. Yine o şu 40 yaş ayetinden bahsedeyim arkadaşlar. Dediğim gibi bu 40 yaşındaki olay tamamen odur. Yani bir beyin ödemi atıyor. Genelde bu 40 yaşında olur. Bu olduğu zaman işte bir anda ana odaklanıyorsunuz. Yani anı yaşa, günümüzdeki o modern kültürün bize empoze ettiği şey işte o zaman açığa çıkıyor. Anı yaşama olayını gerçekten o zaman anlıyorsunuz.
Ama şöyle aslında anı yaşama olayında da tam bir bilgelik denemez arkadaşlar bana kalırsa. Çünkü bu biraz da toplumu tüketim şeyini itiyor. Ben bunu pek tasvip etmiyorum. Yani insan bence düşünmelidir de. Yani düşünmeyi boşuna Allah Kur'an'da yazmamış düşünün diye. Yani anı da yaşayın ama yani düşünün de arkadaşlar bana kalırsa bence bir denge tutturulması lazım. Yani hep de anı yaşarsak bence bir hayvandan farkımız kalmıyor diye düşünüyorum ben. Yani benim fikrim o yönde. Yani bu tamamen size kalmış. Bilmiyorum, ben pek yapamıyorum açıkçası. Çok da tavsiye etmiyorum. Yani bir şeyleri anlamak, şey yapmak için mecburen düşüneceğiz arkadaşlar. Ondan kurtuluş yok. Yani modern kültürün şeylerine çok da kapılmamak lazım bana kalırsa. Bunun dışında yine neden bahsedebiliriz bu konu hakkında? Kısaca böyle arkadaşlar yani bu olay. Yani olabildiğince açıklamaya çalıştım sizlere. Yine sorularınız, görüşleriniz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Oradan yardımcı olmaya çalışırım. Bu kanal tabii sonuçta bir felsefe şey kanalı, yani bunları konuşabiliriz. İsteklerinizi iletebilirsiniz yani. Merak ettiğiniz şeyler olsa yine sorabilirsiniz yorumlarda. Bekliyorum. Arkadaşlar teşekkür ederim. İyi günler dilerim.